Selvet Hoca gidersen Çorum'a, bizi candan soranlara selam et. Vakit geçti, lüzumu yok yoruma. Hasta gönlüm yoranlara selam et. Evet, ben 1949 doğumlu. Seyfe köyünde doğdum. Atatürk İlköğretmen Okulu Hasanoğlu'nda 1966-67 mezunuyum. 1996 yılında 16 Şubat 1996 yılında da emekli oldum. Ziya Gökalp İlkokulu'nda.
Sınıf öğretmenliği yaptınız değil mi?
Evet, sınıf öğretmeni.
Sınıf öğretmeni.
Bir 29 yıl çalıştım.
Hocam burada Aşık Mahsuni Şerif Parkı'ndayız şu anda.
Evet.
Buradaki yazılan şiir, Mahsuni Şerif'in portresinin yanında yer alan şiir, Mahsuni Şerif tarafından size yazılmış, doğru mu?
Doğru.
Siz de ona karşılık olarak...
Yok, önce ben ona yazdım o şiiri.
Evet.
Onu da bilahare öbür programda okuruz o şiiri.
Evet.
O da bana o şiire karşılık bu şiiri yazdı. Tarih 5. ayın 8'i 1997.
25 yıl olmuş yani.
Evet, 25 yıllık şiir.
25 yıl önce. Mahsuni Şerif'le anınız nereden geliyor? Yani bir dost bağı mı diyelim?
Zaten Mahsuni Şerif'le onun konserlerine giderdik zaten.
Muhabbetiniz nereden geliyor?
Konserlerine de tanışıyorduk da bu şiirdeki muhabbet Sevgi Hastanesi'nde beraber yattık.
Evet.
Yattık derken o Almanya'dan gelmiş ameliyat için. Beyin ameliyatı için. Ben de bir rahatsızlık geçirdim kalpten. Bypass ameliyatı olmak için. O şekilde tanıştık. Benim dayım Salim Örgel, şair Salim Örgel. O da emekli öğretmendi. Rahmetli. Allah rahmet eylesin dayım. Yani bu demek ki şeyden geliyor, biraz da genlerde var. Selvet Hoca gidersen Çorum'a, bizi candan soranlara selam et. Vakit geçti, lüzumu yok yoruma. Hasta gönlüm yoranlara selam et. Aşmak çetin, dağlar dolu önümde. Gezer feleksizler çevre yanımda. Boynuma sarılıp iyi günümde, kötü günde vuranlara selam et. Ben Hakk'a inandım, boşa uymadım. Eminim ki ikrar verip caymadım. Bir serçenin şerefini kıymadım. Nice hatır soranlara selam et. Başına iş gelse bir yiğit kulun, değeri mi olur paranın pulun? Eğer kuş saraya uğrarsa yolun, bana ikrar verenlere selam et. Mahsuni çalmıyor nedense sazım, birbirine girdi baharım yazım. Bütün erenlere gönlüm niyazım, mertliğinde duranlara selam et. İlk çalıştığım yer 1966-67 öğretim yılında Urfa'nın Akçakale ilçesinin Harran nahiyesinde. Yani ben Harranlıyım daha doğrusu. <laughs> Ondan sonra 1969 askerlik, Amasya'da askerlik yaptık. Bizim zamanımız askerlik vardı. Öğretmenler 4 ay askerlik yapıyordu.
Evet, 4 ay.
Askerlik dönüşü kura usulü çektiğimizde benim Afyon'a çıktı. Sonra Çorum'u çeken bir arkadaşla becaiş yaptık.
Becaiş.
Yani Çorum'a geldim.
Hı, o zaman becaiş yapılabiliyordu.
Evet, becaiş. 11-12 yıl Çorum Turgut Köyü'nde çalıştım.
Hı.
İlkokulunda çalıştım. 1982'de Alaca Koyunoğlu Köyü'ne öğretmen olarak atandık. Buraya gittim. 1987'de Çorum Salkuşa, şimdiki adıyla Pınarçay Köyü'ne, hemen organize sanayinin bitişiğinde oraya gittim.
Artık.
Orada o ilkokulda bir gün arkadaşla otururken köyün alt tarafında bir de çeşme var.
Hı.
O çeşmeden duygulandım. Ve şöyle bir şiir yazdım. Nice dilber gördün sürmeli benli, birçok gelin gördün duvaklı telli. Delikanlılar gördüm sevdadan deli, sen de yalnızlıktan dert yapma Pınar. Can verirsin binbir çeşit yanmışa, kan verirsin susuzlukta solmuşa. Renk verirsin yeşil yeşil bakışa, sen de yalnızlıktan dert yanma Pınar. Çok yıkadın mor kınalı elleri, serinlikten terden yanmış tenleri. Sana gelir sarışını esmeri, sen de yalnızlıktan dert yanma Pınar. Çok testi doldurdun tombul bilekte, Ağustos'ta yağ bağlattın yürekte. Dilleşir durursun gündüz ve gece, sen de yalnızlıktan dert yanma Pınar. Hayat verdin suladığın yerlere, renkler kattın çiçeklere, çimlere, selam saldın denizlere, göllere, sen de yalnızlıktan dert yanma Pınar. Çok buluştu sevgililer başında, emeğin çok iki gönlün aşkında. Kalp resmi çizili her bir taşında, sen de yalnızlıktan dert yanma Pınar. Hani pınarların başına ağaçlara kalp resmi çizerler ya, kalp resimleri de vardı Pınar'ın başında.
Evet. Evet.
Evet, 1987 yılında yazılmış bir şiir. Rahmetli emekli öğretmen Salim Örgel dayımdı.
Hı.
Onun da yüzlerce şiiri var, bestelenmiş şiiri var. Tarlada Fatma var. Söylenen şeylerin arasında. Kalem seni parça parça kırarım.
Bestelenen. Evet.
Hatta Gül abi o kendi şey olarak, sözleri olarak yazılmış. Ama sonra Gül abinin yüzüne vurulunca bu Salim dayımın yazdığı açığa çıktı.
Bestelenen şiiriniz var mı Servet amca şu an için?
Hayır, hayır.
Şu...
Yani ben bu şiirlerin bir kısmını, çoğunu Merhaba gazetesinde, Dost Haber gazetesinde yayınladım.
Hı.
Hatta Çorum yıllığında bir 5-6 tane şiirim var. Şey bulursak, bir ortam bulursak yayınlamayı da düşünüyorum.
Her şiirin bir hikayesi var mıydı? Var mıdır? Yani
Hemen hemen oluyor.
hı, hemen hemen
Bir yani düşünce olduğu gibi muhakkak bir görüş sonunda meydana gelen ilham şiirlere yansıyor.
görüşü olması gerekiyor.
Tamam, bir şiir daha okuyabilir misiniz bize? Bir hikayesi varsa eğer onu da anlatırsanız.
<laughs> Arkadaşım biri hayat dedi kırkında başlar dedi şiirde. Bu sözün üzerine ben de şöyle bir şiir yazmış. Kim demiş ki hayat kırkında başlar? Kırkında başlayan kırık hayat. Dökülmeye başlar ağaran saçlar. Mazi eski bir film, hep sonu ahtır. Buruk çalar gayrı hazlar, lezzetler. Çatallanır gözde düşler, hayaller. Sihirli şeylerde mucize bekler. Kırkından sonrası artık hayattır. Keşkeler çoğalır, ahlar çoğalır. Her keşkede kaçan bir fırsat vardır. Direnç azalmıştır, yürek yufkadır. Kim demiş ki hayat kırkında başlar? Güzelin peşinden son söz hep ahtır. Kurduğu hayaller yalancı tahtır. Şikayeti felek hep karabahtır. Kim demiş ki hayat kırkında başlar? Anlayış değişir, renkler değişir. Gelmez denen o yaş çok er gelmiştir. Ah gidi gençliktir, ömür geçmiştir. Kim demiş ki hayat kırkında başlar? Gözler dalar güzellerin ardından. Er gelmişizdir hep kahırından. Aldatır kendini yalancı baharla. Kim demiş ki hayat kırkında başlar? Kırışmıştır deri neylesin neşter. Allayıp pullasa da yaş belli eder. Yol yarıya geçmiş varışa gider. Kırkından sonrası kırpık hayattır. 40 yaşından sonra saz mı çalınır? Çıkmaz huylar vardır nerede kalınır? Torun sarıldıkça gözler sulanır. Bundan sonra hayat ninniyle başlar.
Yani onu da kaydediyor.
<laughs> Ninniyle başlar.
Yani
Yani.
İki tane almıştık. Bir de Mahsuni'den almıştık. Üç tane.
Hı?
Daha yüzlerce var da sonraki şeylerde herhalde uzun
Hı. Evet, sonraki çekimlerde devam edelim.
devam et.
İnşallah.